Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Suretü İbrahim'e, İbrahim Suresi, Hizb 4, yani 4. 5 sayfanın başı. Estaizu billah. Galet dedi, lehum onlara, rusulühüm peygamberlere, onlara şöyle dedi. İnnahnü biz değiliz, illa beşerun. Ancak beşeriz, insanız. Mislüküm sizin gibi. Velakinnallâhe fakat Allah, lakin Allah yemünnü lütufta bulunur. Alâ men yeşâ'ü dilediği kimselere, min ibadihi kullarından. Peygamberleri onlara şöyle dediler. Doğrusu biz de sizin gibi sadece insanız. Fakat Allah kullarından dilediğine lütufta bulunur. Ve mâ kâne olmaz, mümkün değildir. Lena bizim için en ne'tiyekum size getirmemiz, bir süldanin bir mucize getirmemiz mümkün değildir. İlla bi iznillahi. Allah, ancak Allah'ın izni ile müstesna. Yani Allah'ın izni dışında bir mucize getirmemiz mümkün değildir. Ve alallahi sadece Allah'a fel yetevekkel tevekkül etsinler, dayansınlar el müminüne müminler. Peygamberleri onlara şöyle dediler. Doğrusu biz de sizin gibi sadece insanız. Fakat Allah kullarından dilediğine lütufta bulunur. Allah'ın izni olmadan, biiznillah, illa biiznillah, Allah'ın izni olmadan bizim size bir mucize, bir delil getirmemiz mümkün değildir. Müminler ancak Allah'a dayansınlar. Ve me lena. Evet. Şimdi ma istifamiye oldu. Bize ne oluyor da ella netevekkele, tevekkül etmiyoruz, güvenmiyoruz alallahi Allah'a. Ve gad hedana, halbuki veya bizlere dosdoğru gösterdiği halde, bizi hidayet ettiği halde sübülena yollarımıza. Evet, vav haliye olmuş oldu. Üstelik bize yollarımızı göstermiş olduğu halde ne diye biz Allah'a dayanıp güvenmeyelim? Evet, ve ma lena, biz ne diye ellâne tevekkele güvenmeyelim? Evet, ma istifamiye, müpteda, lena onun zarf müstekar haberi olmuş oldu. En la idi bu. En fiil muzari nasbeden en. La nefi lası nun lamın, nun ve lamın mahreci birbirine yakın olduğu için nun lama çevrilmiş, lam lama idgam edilmiş, yani geçirilmiş, yani lam şeddelenmiş. Bu cümle yani ellâne tevekkele cümlesi hal cümlesidir. Mahallen mensuptur. Evet. Ve lenasbiranne.
Sabredeceğiz. Elbette biz sabredeceğiz. Alâ mâ âzeytümûnâ. Bize yaptığınız eziyetlere sabredeceğiz. Ve alallahi, sadece Allah'a felyetevekkel dayanmalıdır. El mütevekkilûne, tevekkül edenler. Evet, sizin bize verdiğiniz eziyete elbette göğüs gereceğiz. Tevekkül edenler yalnız Allah'a dayanıp güvensinler. Ve gale dedi ellezine keferu, inkar edenler, kafirler dediler ki li rusulihim, peygamberlerine dediler ki lenuhricenneküm, kesinlikle sizi çıkaracağız. Min erzina, toprağımızdan, arzımızdan çıkaracağız. Ev leteudünne, ya da dönersiniz siz fi milletina, bizim dinimize dönersiniz. Evet. İnkarcılar, kafirler peygamberlerine andolsun ya dinimize dönersiniz ya da sizi kesinlikle yurdumuzdan çıkarırız dediler. Fe evha, vahyetti, şöyle vahyetti, ileyhim onlara, Rabbühüm, Rableri şöyle vahyetti, le nühlikenne, elbette yok edeceğiz, ez zalimine, zalimleri yok edeceğiz, ve le nüskinennekum, ve sizi yerleştireceğiz, el erza, o yere, min ba'dihim, onlardan sonra, yani onların arkalarından. Zalike, işte bu, limen hafe, korkan kimseler içindir. Neden korkan? Mekami, makamımdan ve hafe, ve korkan kimseler içindir. Ve'idi, tehdidimden. Evet. İnkarcılar peygamberlerine andolsun ya dinimize dönersiniz ya da sizi kesinlikle yurdumuzdan çıkarırız dediler. Bunun üzerine Rableri onlara o zalimleri elbette helak edeceğiz ve onlardan sonra minbadihim, onlardan sonra sizi mutlaka o yurda yerleştireceğiz. Bu lütuf, zalike bu lütuf, huzuruma çıkmanın kaygısını taşıyan, limen hafe megami, hafe megami, huzuruma çıkmanın kaygısını taşıyan ve tehdidimden, vaidimden, tehdidimden çekinenler içindir diye vahyetti. Evet. Vesteftehu, yardım istediler.
Zafer istediler peygamberler. Ve habe ve hüsrana uğradı küllü cebbarin her zorba, anidin öyle zorba ki anidin inatçı her zorba. Min veraihi onun da ötesinde vardır. Cehennemi cehennem vardır. Ve yuska ve sulanacak mimmâin sudan sadidin irinli bir sudan sulanacak. Yetecerra'uhu o öyle bir su ki yetecerra'uhu onu yutmaya çalışacak ve la yekâdu yusîguhu ama boğazından geçiremeyecek ve ye'tihi ona gelecek el mevtü ölüm min külli mekanin her taraftan ve ma huve halbuki o olmaz, halbuki o değildir, bi meyyitin ölecek değildir. Ve min veraihi ve arkasından da vardır azabun azap, galizun şiddetli bir azap vardır. Evet, peygamberler fetih istediler, yardım istediler ve sonunda bütün inatçı zorbalar hüsrana uğradı. Ardından da cehennem gelecek. Orada zorbaya yanan gövdelerden sızan su içirilecektir. Onu yutmaya çalışacak. Yetecerra'uhu, onu yutmaya çalışacak fakat boğazından geçiremeyecektir. Ona her taraftan ölüm gelecek ama ve mâ huve bimeyyit ama ölmeyecektir. Ardından da oldukça ağır bir azap vardır. Galiz, oldukça ağır bir azap vardır. Meselüllezine keferu, inkar edenlerin misali şöyledir. Bir Rabbihim, Rablerini inkar edenlerin misalleri şöyledir. E'malühüm, onların amelleri ke ramadin, ke harfi cer, ramadin mecruru, ramat kül anlamında. Bir kül gibidir ki işteddet, şiddetle savurdu. Bihi onu ne savurdu? Errihu rüzgar. Nerede savurdu? Fi yevmin günde, asifin fırtınalı bir günde. Evet, Rablerini inkar edenlerin yapıp ettikleri, e'malühüm yapıp ettikleri fırtınalı bir günde rüzgarın savurduğu kül gibidir. Evet, la yagdirune. Evet, ellerine geçmez mimma kesebü kazandıklarından ala şeyin hiçbir şey. Kazandıklarından hiçbir fayda göremezler. Zalike işte bu, hüve bu, ezzalalü sapıklıktır, el ve'idü derin bir sapıklıktır. İşte bu derin bir sapıklıktır.
Evet. Galet lehum rusuluhum innahnu illa beşerun. İlla'dan önce gelen inimiz nafiye oldu. Yani olumsuzluk edatı, olumsuzluk ini. Nahnu müpteda, beşerun haber olmakla merfu. Menne yemünlü muzaf bir fiil. Fiil muzari, müfret müzekker gaibi. Şa'e yeşâ'ü 3. baptan fiil muzarimiz. Men ismi mevsul, yeşâ'ü cümlesi, sıla cümlesi. Min harfi ceri meni açıklamış. Min mini beyaniye. İbad abdun kelimesinin çoğulu. Evet, ma nafiye yani olumsuzluk edatımız. Eta ye'ti nefs mütekellim mal gayrı ne'ti olarak gelmiş. En onu nasbetmiş. Ye fetalı olmuş. Feta ile mensup olmuş fiili muzarimiz. Evet. Tevekkele yetevekkelü emri gaibi liyetevekkel. Fe, vav ve sümmeden sonra gelen emir lamı cezm olur. O yüzden fel yetevekkel şeklinde emir lamımız meczum olmuş, cezimli olmuş. Geçiş halinde iki sakin bir araya gelmiş. Lam ve elif lamın lamı. Dolayısıyla kaidemize göre ne yapmış? Birinci harfimiz esriyle harekelenmiş. Fel yetevekkelil müminün olmuş. Müminün emine kelimesinin ifale geçmiş hali amene, yümünü, imanen. İsmi faili müminün, çoğulu müminüne. Elif lam gelmiş, marife olmuş, el müminün olmuş. Cem müzekker salim yani vav ve nun ile cemilenen bir fiil. Fail olduğu için vav ile iraplanmış. Nasb ya da cer durumunda ye ile iraplanır idi biliyoruz. Evet. Ma istifamiye dedik. Müpteda lena haber. Heda yehdi hidayeten fiili mazimiz. Sabera yasbiru. Nefs mütekellim mel gayrın nasbiru. Sonra nunu tekit geldiği için mensup olmuş. Nunu tekit makabilini mensup yapmış. Feta üzerine mevni olmuş fiili muzarimiz. Evet. Eza, ezanın ifale geçmiş hali. Eza, yüzi, izaen. Fiil mazinin cem müzekker muhatabı. Eze, ezeye, ezev, ezet, ezete, ezeyne, ezeyte, ezeytüme, ezeytüm. Mef'ul zamiri bitiştiği için vav açığa çıkmış, ezeytümü olmuş. Alallahi liyetevekkelin mef'ul bih gayri sarihi fiilinden önce gelmiş kasır ifade ediyor. Yani sadece Allah'a tevekkül etsinler şeklinde kasır, tahsis anlamı ifade ediyor. Evet, ayın duracağımız bu konunun bittiğini, farklı bir konuya geçildiğini ifade ediyor.
Rasul kelimesinin çoğulu rusul. Harace ifale geçmiş. Ahrace yuhricü nefs mütekellim mal gayrı nuhricü. Fetha üzerine mebni olmuş. Nunu tekitten dolayı nuhricenne olmuş. Yine başında lamı tekit var. Ade yaudu fiil muzarinin cem müzekker muhatabı sonuna nunu tekit bitişmiş. Teudu teudünne olmuş. Yani teudüne nun tekit bitişince cemi vavı düşmüş. Teudünne olmuş. Nun tekidi detaylı bir şekilde nerede anlattık? Kafiyenin son derslerinde anlattık arkadaşlar. Nun tekidin harekesi nasıldır? Bir önceki harfin harekesi nasıldır? Neden o şekildedir? Hani makablinin harekesinin fetha ya da zamme ya da esre olduğu durumlarda niye bu şekildedir? Bunları anlatmış idik detaylı bir şekilde. Evha if'alden fiili mazimiz. Evet. Takdiren fetha üzere mebni. Ehleke yuhlikü nefs mütekellim mal gayrı nühlikü olmuş. Nühlikenne olmuş nunu tekitten dolayı. Evet. Sekene ifale geçmiş. Eskene yüskünü nefs mütekellim mal gayrı nüskünü nüskinenne olmuş nunu tekitten dolayı. İskan etmek olarak kullanıyoruz. Yerleştirmek veya mahalle sakinleri diyoruz. Yine sakin olarak kullanıyoruz. Mesken olarak kullanıyoruz yine ismi mekanını. Evet. Sükunet olarak kullanıyoruz yine mastarını. Evet. Megami, mekam muzaf, mütekellmiyesi muzafün leyh. Muzafün leyh olmakla muhallen mecrur. Ve'idi aslında ve'idi idi. Sonunda mütekellmiyesi vardı. Fakat kesre ile yetinilip mütekellmiyesi hasfedildi. Ve'idi oldu. Dolayısıyla ve'idi nedir? Mahallen mensuptur. Hafenin mef'ulü olmakla. Nasıl mensuptur? Takdiren mensuptur. Kelimenin sonunda mütekellmiyesi varsa her zaman irabını takdiren alır. Fetaha istifale geçmiş. İsteftaha yesteftihu istiftahan. İsteftaha çoğulu isteftahu olarak gelmiş. Anit fail vezninde sıfat-ı müşebbeh de diyebiliriz. Mübalağa ismi fail de diyebiliriz. Cebbar feal vezninde mübalağa ismi fail. Tecerra'a yetecerra'u. Evet, tefeulden fiili muzarimiz. Yekâdü nakıs bir fiil, mukarabe fiili. Yaklaşma manası ifade ediyor. Yani haberde bildirilen olayın, haberin, hadisenin yaklaştığını bildiriyor. Evet. Kâde, keribe, evşeke. Bunları da İsar'da yine kafiyede anlatmıştık. E yazdı, az kalsın, neredeyse, nokta nokta mek üzereydi gibi manalar veriyoruz. Evet, yani neredeyse Boğazından geçemeyecek, yani onu yutacak ama boğazından geçemeyecek neredeyse şeklinde. Bu şekilde bir mukarebe, yani yaklaşma anlamı ifade ediyor. Eta, ye'ti fiil muzarimiz gelmiş. Meyyit mateden failün vezninde sıfat-ı müşebbehe vav y'ye çevrilmiş, y'ye de idgam edilmiş, meyyit olmuş. Evet. Amel, amel kelimesinin çoğulu. Ramat müfret bir isim. İşteddet cümlesi rihin düzeltelim. Ramadinin sıfatı oldu. Kadera yakdiru. Evet, muktedir olmak, iktidar yine olarak kullanıyoruz kadera kökünü. Kesebe, çoğulu kesebe olarak gelmiş. Peşinden elifi vikayemiz gelmiş. Yani buradaki vav'ın cemi vavı olup atıf vavı olmadığını ayırt etmek için, ifade etmek için gelen, yazılışta var olan fakat okunuşta olmayan bir elifimiz, elifi vikayemiz. Ba'it yine fail vezninde sıfat-ı müşebbehe, zalal, mastar diyebiliriz. Dalle ya dillu, dalal ya da dalalet olarak gelebilir. Za ismi işaret, lam, lamül buğut, kef harfi hitap olarak zalikeyi biliyoruz. Evet, zalike müpteda, el zalalu haber. Dolayısıyla haberimiz marife olmuş, elif lamlı olmuş. Müpteda ile haber arasına ne gelir? Bir zamir gelir. Bu zamire zamiri fasıl deriz. Zamiri fasıl nedir? Ayırt eden zamir demektir. Neyi ayırt eder? Yani ez-zalalin zalikenin haberi olup sıfatı olmadığını ifade eder. Bu gelen, yani haber marife olduğu zaman müpteda ile haber arasına gelen zamire zamiri fasıl diyoruz. Evet, burası bu şekilde. Yine varsa sorularınız bekleriz diyelim. Önemli bazı yerlere değinmiş olduk. Görüşünceye kadar Allah'a emanet olunuz.